Ben Ağustos'taki bu gökyüzünü 2019'dan beri bekliyorum. O dönemde aynı enerji vardı ve tanıdığım bir Başak Burcu kadın hayatının en büyük dönüşümünü yaşamıştı. Şimdi aynı kozmik kapı yeniden açılıyor. 12 Eylül'den sonra bazı burçlar için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu sadece bir tahmin değil. 15 yıldır tuttuğum notlarımdan çıkardığım bir gerçek. Gezegenler bu şekilde dizildiğinde özellikle 7 burç için muazzam bir servet kapısı açılıyor. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan, hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Bu videoyu çekerken elimde sayfalarca not vardı. Çünkü bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen mesajlardan sonra bu kitabı hazırlamaya karar verdim. Ağustos ayının astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdım. Ben bu kitabı yazarken 15 yıldır tuttuğum notlardan yararlandım. Sadece bu videoya özel olarak 1049.90 yerine 549.90 yaptım. Bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Bir akşam dışarıda yediğin yemek fiyatına kendinle ilgili her şeyi öğrenebileceğin bir dönüşüm rehberi. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan, açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap. Çünkü bu fırsat seni bekliyor. 12 Eylül'den itibaren başlayan bu enerji dalgası tam 90 gün sürecek. Ama en güçlü etkiyi yaşayacak 7 burç var. Bu burçları şimdi tek tek açıklayacağım. Her birinin kendine özel servete giden yolu farklı. Başak Burcu. Sen bu listenin başında duruyorsun. Çünkü Merkür'ün evine dönüşü senin için altın çağın başlangıcı. 12 Eylül'den sonra 45 gün boyunca her kararın seni servete götürecek. Özellikle kadın başaklar için bu dönem muhteşem. Erkek başaklar ise teknoloji ve finans sektöründe büyük fırsatlar yakalayacak. Şanslı tarihlerini söylüyorum. 18 Eylül, 25 Eylül, 3 Ekim, 12 Ekim. Bu tarihlerde alacağın her karar hayatını değiştirecek güçte. Özellikle 25 Eylül'de büyük bir maddi fırsat gelecek. Bunu kaçırma. Renklerini de söylüyorum. Lacivert ve gümüş rengi bu dönemde çok şanslı. Olumlaman şu: ben değerimi biliyorum ve hayat bana hak ettiğim bolluğu sunuyor. Bu cümleyi her sabah aynaya bakarak söyle. Ritüelin de çok basit. Her salı günü cebinde küçük bir gümüş para taşı. Bu sana bereket getirecek. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Oğlak Burcu, senin zamanın tam da şimdi. Satürn'ün evinde olması seni krallık tahtına çıkarıyor. 12 Eylül'den sonra iş hayatında öyle bir yükseliş yaşayacaksın ki etrafındakiler şaşıracak. Özellikle gayrimenkul, bankacılık ve yönetim alanlarında büyük başarılar geliyor. Kadın oğlaklar için özellikle müjde var. 28 Eylül'de hayatının en büyük teklifi gelecek.
Erkek oğlaklar ise Ekim ayında büyük bir ortaklık fırsatı yakalayacak. Şanslı günlerin her cumartesi ve özellikle 14 Eylül, 21 Eylül, 7 Ekim, 14 Ekim. Bu günlerde aldığın kararlar seni zirveye taşıyacak. Renklerin bordo ve siyah. Bu renkleri giydiğin günlerde çok daha güçlü hissedeceksin. Olumlaman şu: ben başarıyı hak ediyorum ve her adımımda güç buluyorum. Ritüelin şu: her cumartesi bir kahve fincanına biraz tarçın at ve içerken başarı düşün. Bu sana güç verecek. Akrep Burcu. Sen bu dönemde tam bir mıknatıs olacaksın. Plüton'un gücü seninle olduğu için para tam anlamıyla sana gelecek. 12 Eylül'den sonra gizli bilgilerle, sezgilerinle ve derin analizlerinle büyük kazançlar elde edeceksin. Özellikle psikoloji, terapi, araştırma ve gizli bilimler alanında çok büyük fırsatlar var. Kadın akrepler için bu dönem tam bir dönüşüm zamanı. Erkek akrepler ise yatırım konularında altın değerinde bilgiler alacak. Şanslı günlerin 16 Eylül, 23 Eylül, 1 Ekim, 9 Ekim ve özellikle 30 Ekim. Bugün senin için çok özel. Büyük bir gizli fırsat ortaya çıkacak. Renklerin koyu kırmızı ve siyah. Bu renkleri taşıdığın günlerde manyetik alanın çok güçlü oluyor. Olumlaman şu: ben her şeyin derinini görüyorum ve bu bana güç veriyor. Ritüelin şu: her salı gecesi bir kırmızı mum yak ve 7 dakika meditasyon yap. Bu sana gizli güçlerini açacak. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Başak Burcu. Sen bu dönemde tam anlamıyla krallık yaşayacaksın. Güneşin gücü seninle olduğu için her yerde parlayacaksın. 12 Eylül'den sonra özellikle sanat, eğlence, medya ve yaratıcılık alanlarında büyük başarılar geliyor. Kadın başaklar için çok özel bir dönem. Güzelliğin, karizman ve yaratıcılığınla büyük paralar kazanacaksın. Erkek başaklar ise liderlik özelliklerini kullanarak büyük projelerde yer alacak. Şanslı günlerin 15 Eylül, 22 Eylül, 29 Eylül, 6 Ekim. Özellikle 22 Eylül'de çok büyük bir fırsat kapın çalacak. Renklerin altın sarısı ve turuncu. Bu renkleri giydiğin günlerde herkesi büyüleyeceksin. Olumlaman, ben doğuştan bir kraliçe, kralım ve hayat bana layık olduğum saygıyı gösteriyor. Ritüelin, her pazar sabahı güneşe doğru 5 dakika bakarak minnettarlığını ifade et. Bu sana güneş enerjisini çekecek. Bu söylediğim şeyler sadece yüzey. Asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir tek tek yazdım. PDF olarak anında telefonuna geliyor. Şu an kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp "Ece, gerçekten bu kitap bana yön verdi" diyor. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli.
Kova burcu. Sen bu dönemde teknolojinin ve geleceğin temsilcisi olacaksın. Uranüs'ün gücü seninle olduğu için en yenilikçi fikirlerle büyük paralar kazanacaksın. 12 Eylül'den sonra özellikle teknoloji, sosyal medya, dijital pazarlama ve yenilikçi projeler alanında müthiş fırsatlar var. Kadın kovalar için çok özel bir dönem. Arkadaş çevren sayesinde büyük kapılar açılacak. Erkek kovalar ise grup çalışmalarında liderlik yaparak büyük başarılara imza atacak. Şanslı günlerin 17 Eylül, 24 Eylül, 2 Ekim, 10 Ekim. Özellikle 2 Ekim'de çok büyük bir network fırsatı yakalayacaksın. Renklerin elektrik mavisi ve gümüş. Bu renkleri taşıdığın günlerde çok daha yaratıcı olacaksın. Olumlaman, ben geleceği şekillendiriyorum ve yeniliklerimle dünyayı değiştiriyorum. Ritüelin, her çarşamba akşamı telefonunu kapatıp 10 dakika hayal kur. Gelecekteki başarılarını görselleştir. Yengeç Burcu. Sen bu dönemde tam anlamıyla koruyucu ana baba enerjisiyle bereket çekeceksin. Ayın gücü seninle olduğu için sezgilerin seni servete götürecek. 12 Eylül'den sonra özellikle emlak, aile işletmeleri, beslenme ve bakım sektörlerinde büyük kazançlar var. Kadın yengeçler için çok bereketli bir dönem. Anne içgüdülerin ve koruyucu yanın sana büyük kapılar açacak. Erkek yengeçler ise aile desteğiyle büyük yatırımlara girecek. Şanslı günlerin her pazartesi ve özellikle 13 Eylül, 20 Eylül, 4 Ekim, 11 Ekim. Bu günlerde aldığın kararlar uzun vadede seni çok zenginleştirecek. Renklerin gümüş ve beyaz. Bu renkleri taşıdığın günlerde sezgilerin çok daha güçlü çalışacak. Olumlaman, ben sevgiyle büyütürüm ve hayat bana aynı sevgiyle karşılık verir. Ritüelin, her pazar akşamı ailenle bir araya gel ve minnettarlık paylaş. Bu sana aile bereketin getirecek. Boğa burcu. Sen bu dönemde tam anlamıyla altın değerinde olacaksın. Venüs'ün gücü seninle olduğu için güzellik ve lüks dünyasında büyük başarılar yaşayacaksın. 12 Eylül'den sonra özellikle moda, güzellik, sanat ve lüks sektörlerinde müthiş fırsatlar var. Kadın boğalar için çok özel bir dönem. Estetik zevkin ve kalite anlayışın sana büyük kapılar açacak. Erkek boğalar ise sabır ve kararlılıkla büyük servetler biriktirecek. Şanslı günlerin her cuma ve özellikle 19 Eylül, 26 Eylül, 5 Ekim, 13 Ekim. Bu günlerde yaptığın yatırımlar çok karlı çıkacak. Renklerin pembe ve yeşil. Bu renkleri giydiğin günlerde çekiciliğin dorukta olacak. Olumlaman, ben güzelliği ve kaliteyi hak ediyorum ve hayat bana en iyisini sunuyor.
Ritüelin, her cuma akşamı kendini şımartmaya zaman ayır. Güzel kokular, güzel müzik, güzel yemek. Bu sana Venüs enerjisini çekecek. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Diğer burçlar üzülmesin. Her burç için farklı zamanlarda farklı kapılar açılıyor. Sen de kendi zamanını bekle. Ama bu 7 burç için 12 Eylül'den sonraki 90 gün altın çağı olacak. Şimdi hepsine ortak olan genel enerjiden bahsedeyim. Bu dönemde kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırma. Bunlar sadece burçların değil, hayatının da dönüm noktaları. 21 Eylül'de sonbahar ekinoksu var. Bugün tüm burçlar için çok önemli. 29 Eylül'de ise tam dolunay geliyor. Bu gecede yapacağın olumlama çok güçlü olacak. Genel olumlama cümlelerini sabah ve akşam tekrarlamak enerjini yükseltmek için çok etkili. Ben bolluğu hak ediyorum ve hayat bana en iyisini sunuyor. Her günüm yeni fırsatlarla dolu ve ben bunları görüp değerlendiriyorum. Bu cümleyi günde 2 kez söyle. Genel ritüel de çok basit. Her akşam yatmadan önce günün için minnettarlığını ifade et. Sabah da kalktığında o güne umutla başla. Bu kadar basit ama bu kadar güçlü. Ağustos 5'ten sonra hayatında büyük maddi bolluk kapıları açılıyor. Bu enerji Eylül'de doruğa çıkacak. Özellikle 12 Eylül'den sonra herkesin hayatında büyük değişimler olacak. Ama hazırlıklı olmak gerekiyor. Bu dönemde renk enerjileri çok önemli. Mor renk sana spiritüel güç veriyor. Altın sarısı maddi bolluk getiriyor. Yeşil şifa ve büyüme enerjisi taşıyor. Bu renkleri bilinçli olarak kullan. Meditasyon teknikleri de çok önemli. Her sabah 5 dakika nefes egzersizi yap. Derin nefes al, tutukla, yavaş ver. Bu sana o gün için gereken enerjiyi sağlayacak. Elementsel denge de unutulmamalı. Toprak elementi için doğada zaman geçir. Su elementi için bol su iç ve duş al. Ateş elementi için güneş gör ve mum yak. Hava elementi için derin nefes al ve pencereyi aç. Spiritüel enerji önerileri: kristaller kullanabilirsin. Ametist sana huzur verir. Sitrin para çeker. Gül kuartsı aşk getirir. Bu taşları üzerinde taşı veya evinde bulundur. Numerolojik olarak da çok güçlü bir dönemdeyiz. 2025 yılının enerjisi 9 sayısı. Bu da tamamlanma ve yeni başlangıçlar demek. 12 Eylül'ün numerolojik değeri de 3. Bu yaratıcılık ve iletişim enerjisi. Astrolojik geçiş etkileri çok güçlü. Merkür 12 Eylül'de Başak Burcu'na geçiyor. Venüs 23 Eylül'de Akrep Burcu'na geçiyor. Mars 4 Ekim'de Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu geçişler her burcu farklı şekilde etkileyecek. Şanslı günler sadece burçlara özel değil. Genel olarak her cuma çok şanslı. Pazartesi yeni başlangıçlar için iyi. Çarşamba iletişim için güçlü. Bu günleri bilinçli kullan.
Bu dönemde sabır çok önemli. Acele etme. Doğru zamanı bekle. Ama fırsatları da kaçırma. Denge kur. Özellikle kadınlar için bu dönem çok güçlü. Kadın enerjisi yükselişte. Erkekler de kadın enerjilerini dengeleyerek bu gücü kullanabilir. Aşk enerjisi de çok yüksek. Bekar olanlar aşk bulabilir. Evli olanlar ilişkilerini güçlendirebilir. Ama önce kendini sev. Sağlık konusunda da dikkatli ol. Stresi azalt, bol su iç, sağlıklı beslen, egzersiz yap. Vücudun senin tapınağın. Kariyer konusunda büyük değişimler geliyor. Yeni işler, yeni pozisyonlar, yeni projeler. Kendini hazırla. Özgeçmişini güncelle. Para konusunda akıllı ol. Gereksiz harcama yapma. Ama kendine yatırım yapmaktan çekinme. Eğitim, kurs, kitap, bunlar hep yatırım. Dostluklar da önemli. Çevreni gözden geçir. Sana enerji verenleri yanında tut. Enerji alanları kirli olanlardan uzak dur. Aile ilişkileri de önem kazanıyor. Aileni ara. Özür dile. Barış. Hayat kısa. En önemli şey şu. Bu dönemde attığın her adım geleceğini belirleyecek. O yüzden bilinçli ol. Düşünerek hareket et ama çok da kafaya takma. Evrendeki her şey senin lehine çalışıyor. Buna inan, güven, teslim ol. Akışa bırak kendini. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasından gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum. Açıklamadaki linkte. Eğer bu videoyu izlerken içinden "Evet, ben hazırım" dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma.